Sektör Haber Merkezi'nden merhaba. Turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi de sizlere Gaziantep'te bulunan Polat Cam'a konuk olduk. Yanımızda işletmenin sahibi Sayın Sıddık Polat bulunmakta. Bakalım bizlere neler aktaracaklar. Bütün gelin ve damat adaylarını ekran başına davet ediyoruz ve gelin ürün almadan önce bizleri muhakkak dikkatli dinleyin diyoruz. Öncelikle merhabalar Sıddık Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Gaziantep'te olduğumuz için bir kez daha mutluyuz zaten.
Allah iyilik versin. Eyvallah, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Ee, biz tabii ki önce, öncelikle Sıddık Bey sizi tanımak istiyoruz. Sıddık Bey kimdir?
Ben e, bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu. E, seksen yılında bu sektöre atıldım. Babam e, ilkokul mezunuyum bu arada. İlkokulu bitirir bitirmez babam tuttu elimden götürdü beni. Ustamın yanına Antep tabiriyle teslim etti yani.
Evet. Diyorsunuz ki e, çekirdekten yetiştik.
Yaklaş. Evet yani e, yaklaşık yirmi yıl bir fiil yani bir firmada çalıştım. Yani orada işte askere gittim geldim, evlendim, büyüdük. Orada yani yaklaşık yirmi yıl, seksen yıldan iki bin yılına kadar bir, bir, bir fil bir firmada çalıştım. seksen, iki bin yılında ayrıldık o firmadan. Ee, biraderlerle beraber bir aile şirketi kuralım dedik. Ee, evet, ailemizden kopmadık.
Ailemizden kopamadık.
Biraderle beraber yani e, iki bin yılının dokuzuncu ayında kendi müessesemize başladık. Ve ilk e, müessesemiz kırk beş metrekareydi. Küçük bir dükkandı. Ondan sonra yavaş yavaş birkaç tane depo tutaraktan yani iki bin yılının dokuzuncu ayından e, bu yana şu anda yaklaşık üç bin beş yüz metre kullanım alanımız var iş yerimizde.
Tebrik ediyoruz o zaman biz sizi.
Rica ederiz efendim. Ne yapalım, biz de işte hizmet etmeye çalışıyoruz. Yani bugün biz e, hem ihracat yapıyoruz, hem ithalatımız var. E, hem çevre illere servislerimiz var. Müşterilerimiz hizmet, e, arkadaşlar hizmet ediyor, servislerimiz var. Bu şekilde devam edip gidiyoruz yani.
Ben e, bugünkü başarınızı, büyümenizi kesinlikle e, çıraklıktan, hani tabiri caizse çekirdekten yetişmenize bağlıyorum.
Evet, yani.
E, gerçekten uzun yıllardır hizmet veriyorsunuz. Bence başarınızın sırrı bu olsa gerek.
Hı hı.
Yani işi bilerek bu işi açtınız ve Polat Cam'da da çok güzel hizmetler sunuyorsunuz. Hazır hizmetler sunuyorsunuz derken biz merak ediyoruz. E, burada ne gibi hizmetlerimiz var? Yani buraya gelen misafirlerimiz burada ne gibi hizmetler alabilecekler?
Yani burada e, züccaciye olarak bir e, eve ne ihtiyacı varsa onların hepsini bulabilecek.
Zaten gelin ve damat adaylarımızı ekran başına kilitledik.
Yani. Evet.
Yani ürün alırken nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Artı e, onlara ne gibi avantajlarımız var? Bunları İleteceğiz.
Yani kaliteye dikkat etmek gerekiyor. Yani ürün alırken, yani ucuz, ucuz ürün alıyorum derken yani kalitesiz ürün alıp iki gün sonra ürünü değiştirmelerinin bir mantığı anlamı yok yani.
Tabii ucuz ürün alacak kadar zengin olmayacağız.
Yani evet.
Evet, tabii ki merak ediyoruz e, Sıddık Bey. Bizim burada ortalama kaç çeşit ürünümüz var? Yani aslında baktığımız zaman e, zaten ürünlerimizi ekran başındaki izleyicilerimiz de görüyorlar.
Hı hı.
A'dan Z'ye bir mutfakta olması gereken çok çeşit, her çeşit ürünlerimiz var. Ama biraz tabii ki bunları sayabiliriz.
Yani yaklaşık binin üzerinde kalem var yani. Yani bugün e, küçük ev aletlerinden tutun, işte e, çay bardağı, su züccaciyenin cam grubundan, çelik grubundan, teflon grubundan, ne bileyim ütü masasının kurutmalık.
Hı hı.
Yani tüm mutfağa bir ihtiyaç ne gerekiyorsa hepsi mevcuttur şu anda.
Süper. Peki e, ürün alırken nelere dikkat edilmeli? Biz biraz ekran başındaki izleyicilerimizi e, burada bilinçlendirelim. E, olmazsa olmaz ürünlerimiz var sonuçta.
Yani kaliteye dikkat edilecek, markaya önem verilecek.
Evet, sonuçta siz burada tamamıyla markalarla çalışıyorsunuz.
Tabii yani bugün Güral Porselen bayilik sistemi var bizim burada. Ee, Güral Porselen, Arcraft cam var yine Güral'ların. Ee, efendime söyleyeyim Arnica, Simo, Suni gibi küçük ev aletleri var, elektrikli ev aletleri var, çelikleri var. İşte İstanbul firmalarının Inter'di, Özdü, Sıla gibi e, firmalarla da çalışıyoruz.
Evet, buradaki kalitemiz, buradaki ürün çeşitlerimiz sadece Gaziantep'e özel değil herhalde.
Hayır değil yani. Bugün Antep'in çevre illerine, e, ilçelerine kendimiz ulaşıyoruz. Servis araçlarımız var. Hem e, sipariş üzerine çalışıyoruz. Müşteriler yani internet sitesinden veya e, siparişlerini veriyorlar. Servis araçlarımızla kendimiz bizzat ayaklarına kadar sevk ediyoruz. Onları gönderiyoruz yani.
Evet, çok güzel. Yani diyorsunuz ki yeter ki müşterilerimiz beğensin.
Evet yani. Ya zaten e, ürünler beğenilmeyecek bir ürünler de değil yani belli e, markalar sattığımız için e, çok o kadar şey değiliz yani e, eminiz yani ürünlerimizden e, kaliteden taviz yok yani.
Süper. Sonuçta bir marka satıyoruz ve markamızın arkasındayız.
Eyvallah. Yani
Evet, güzel. Peki e, tabii ki biz merak ediyoruz. E, ürün garantimiz nedir?
ya ürün garantimiz yani e, beş iki yıldan beş yıla kadar çeşitli e, ürünlerin şeyine göre, kalitesine göre veya markasına göre, ürünün içeriğine göre değişiyor yani.
Evet. Yani sonuçta ürün garantimiz mevcut.
Yani iki yıldan beş yıla. Tabii tabii tabii.
Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman.
Hayır hayır. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman birebir e, değiştiriyoruz. Birebir ürün değişiyor yani. Tüketici e, aldığı yere şey yapıyor, getiriyor. Aldığı esnaf da direkt bize getirip birebir değişiyoruz yani ürünler.
Süper.
O konuda bir sıkıntımız yok yani.
Evet, müşteri memnuniyetinin önemi yüksek.
E, tabii yani. E, zaten buralara müşterilerin memnuniyetiyle geldik.
Satış öncesi kadar, evet.
Bugün yani ilk başladığımızda kırk beş metre demiştim yani. kırk beş metreden üç bin üç bin beş yüz metre alana müşteriyi memnun ederek geldin zaten. Yani bir müşteriyi memnun etmesin kesinlikle yani.
Buralara gelemezsin yani.
Önemli olan zaten satış öncesi kadar satış sonrası da hizmetin devam etmesi.
Muhakkak, muhakkak. Yani müşterinin sürekli arkasında olabilmen. Yani bir ürünü sadece sattığın zaman ben ürünü sattım, paramı kazandım, geriye çekilmek değil yani. Sürekli ürünün arkasında olabilmek, müşteriyi sürekli desteklemek yani.
Kesinlikle.
Maddi olarak.
E, toptan e, olmasının da avantajları var değil mi sonuçta müşterilerimize? Burada hem çok kalite sunabiliyorsunuz, marka sunabiliyorsunuz hem de toptan bir şekilde de e, belirli indirimlerimiz olabiliyor.
E tabi yani ürünleri zaten çok cüzi karlarla toptan olduğu için adı üzerinde toptan yani. Toptan çok bir karlılıkları yok yani parakendeciler gibi yüzde kırk, yüzde elliler gibi karlılıklar yok yani. Çok cüzi karlılıklarla e, ticaretimizi yapıyoruz.
Çok güzel. Yani şimdi baktığımız zaman eskiye nazaran artık gerçekten çok seçenekler çıkmaya başladı. Yani e, önceden bir takım alırdık. Senelerce, yıllarca hatta torunlarına dahi e, değil mi?
Evet, bırakıyorlardı.
Bırakabiliyorlardı ürünleri. Ama şimdi öyle değil. İnsanlarımız daha da bilinçlendi. Yani teknoloji gelişiyor gerçi. Sürekli her gün farklı ürünler çıkabiliyor. Yani artık iki ayda bir, yılda bir ürün değiştirebiliyoruz artık çünkü seçenek de çok fazlalaştı.
Ya bizim işimiz genelde bayan işi olduğu için yani bayan sürekli mutfağında aynı şeyi görmekten yani görsellikten yani bıkıyor.
Görsellik değil mi artık?
En azından diyor ki işte bir sene kullanmıştı bir e, yemek takımını veya bıçak takımlarını, kaşık takımlarını değiştireyim diyor yani. Üç sene sonra onu değiştiriyor, bir sene sonra onu değiştiriyor yani. E sizin dediğiniz gibi dededen kalma kaşıklarını şu anda hiç kimsenin mutfağında bulamazsınız yani.
Evet, artık gerçekten değişti.
Sürekli değiştik evet. Yani bir de yani insanlar genelde görsellik yani bir mutfağın dizaynı, kadın bayan akşama kadar mutfakta yani. Gör gör o sanıyor yani. Yani.
Ben artık zaten anlayamıyordum. Yani e, bizim de annelerimizin kullandığı ürünler vardı. Senelerce hep rafta kaldı. Hiçbir zaman soframıza gelmedi o ürünler.
Yani yani vitrinde hep süs olarak yani o ürünler hep vitrinde süs olarak kullan bekletiliyordu yani.
E, kullanamadık. <laughs>
Ama şu anda en azından hem halkımız uyandı. Bir şeyler aldıysan onu kullanacaksın yani. Kullanmadıktan sonra vitrine koymuşsun.
Evet, bilinçli tüketiciler artık oluştu.
Yani bilinçli. Evet yani. Yani inşallah.
Çok güzel. Ama tabii ki sektörel sıkıntılarımız da mevcut. Yani baktığımız zaman şu anda e, pazardan dahi bir lira iki liraya ürünler bulabiliyorsunuz.
Evet.
Ama halbuki sağlık açısından da zararlı diye düşünüyoruz.
Yani onu ürününe göre yine dediğim gibi değişiyor. Yani bugün ucuz merdiven altında üretilen ürünlerle bugün e, profesyonel şekilde fabrikalarda üretilen bir ürünün kalitesinin, dayanıklılığının, ürünün arkasında olmanın bir değildir yani. Yani en azından o insanların T S belgeleri vardır, kalitesi vardır, garantisi vardır.
Tabii.
Merdiven altında üretilen ürünlerin hiçbirinin şey yoktur yani garanti veya T S belgeleri yoktur.
Tabii ki.
Üretip geçiyorlar sadece.
Bir sıkıntı olduğu zaman tekrar muhatap bulamayacaksınız.
Muhatap yok. Tabii muhatap yok yani muhatap bulamıyorsun.
Evet, güzel. Peki kaç personel hizmet veriyoruz?
Şu anda on iki tane personelimiz var. Yani personel alımında ilk başta en başta gelen dürüstlük, düzenli çalışmalar, nerelerde çalışmış, kariyeri çok önemli yani.
Tabii.
Tecrübe.
Tecrübe, yani bu firma e, başka yerlerde aynı işi yapmışsa tecrübe veya işte pazarlamalarda, marketlerde çalışmış mı? Yani dürüstlük ve tecrübe en başta gelir. En başta dürüst olacaksın.
Yani tabii güler yüzünde korudun mu zaten en güzel personelsin diyoruz.
Eyvallah. Yani. Yani. Evet.
Çok güzel. Peki e, tabii ki kapanışa geçmeden önce biz merak ediyoruz ki Polat Cam'ın hedefleri nelerdir? Nerelere kadar hizmet vereceğiz? Neler yapacağız?
Yani hedef her zaman yüksek olmalı. Hedefin sonu yoktur.
Daha kaç kişi evlendireceğiz?
Yani <laughs> hedefin sonu yoktur.
<laughs>
Yani e, sürekli bu işi yaptığımız süre içerisinde hedefimiz açıktır.
Peki.
Hedefimiz uzun. Yolumuz uzun.
Süper. Evet, kapanışa geçmeden önce ekran başındaki e, gelin adaylarımız bekliyorlar. Hani Polat Cam'da herhangi bir e, kampanya vesaire söz konusu olabiliyor mu zaman zaman? Yani sizi takip etmeye devam etsinler mi?
Tabii muhakkak bizi takip etmeye devam etsinler. Sürekli kampanyalar, sürekli e, kampanyalar oluyor yani.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, görmüş olduğunuz gibi sizlere Gaziantep'te bulunan Polat Cam'dan seslendik ve Sıddık Bey de bizlere çok güzel bilgiler verdiler. Ekran başındaki gelin adaylarımız, sizler ne yapacaksınız? Polat Cam'ı takip etmeye devam edeceksiniz ve evlenmeden önce muhakkak çeyiziniz için Polat Cam'a uğrayacaksınız. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.